Bakın devlet aklı bir tek içlerinde şu anda kendisini gösteren ülke Türkiye. Ben de o yüzden diyorum ki Türkiye Cumhuriyeti İmparatorluğu gibi düşünürsek yaptığımız bazı hamleler, örneğin dün yapılan anlaşma, Buğday Anlaşması, İstanbul'da yapılan anlaşma, inanın tarihi bir anlaşma, ancak bir imparatorluk zihniyetinin getirebileceği bir anlaşma. Yani savaşan iki ulusun arasında ki bunların bir tarafı NATO ve üyesi de biziz. Biz de NATO üyesiyiz. Ve karşımızdaki düşman denilen grubun güvendiği tek ülke de biziz.
Diğer tarafına
Bu aynı zamanda liderlik, aynı zamanda liderlik sorununu getiriyor.
o da güvenmek zorunda kaldı.
Çünkü stratejiyi liderler belirler. Devlet yönetimindeki taktikleri yine liderler belirler. Yani biz eskiden kalan kadromuzu muhafaza etmiş durumda değiliz. Biz bir devlet aklının yeni yeni temellerinden çıkartmaya çalışıyoruz. Ben bunu hiç kimseyi suçlamak için söylemiyorum tabii.
Formatlıyoruz.
Ben bu, ben birisini övmek, birisini suçlamak değil. Bakın, bin yedi yüz yılından beri batılılaşmaya çalışan bir milletin ilk defa hayır.
Tekrar özüne dönüyor.
Biz kendi içerimizde esasında kendi sistemimizi kendimiz kurabiliriz. Bazı konularda da kendi başımıza hakim olabiliriz. Bu onun belirtisiydi.